Tuzla Jeep fabrikasını biliyor musunuz? Fabrika 1954 yılında Türk Willys Overland adı ile kuruldu. O zamanlarda Amerika Birleşik Devletleri'nden parça getirilerek sivil askeri cipler üretiliyordu. İlk başlarda yerli üretimi sadece %2 idi. 1960'ların sonunda ise yerli üretimi %60'lara kadar çıktı. 1986 yılında fabrika Türk Silahlı Kuvvetleri'ne devredildi ve T Model isimli proje ile yerli üretim cipler üzerinde çalışılmaya başlandı. 1988 yılında Yıldız Teknik Üniversitesi projeye ortak oldu. 1990 yılında %100 yerli GT ve GTD model olarak askeri cip üretimine başlandı. Araçlara ait marka tescili 1995'te Türk Patent Enstitüsü tarafından Tuzla 1013 adı ve T logosuyla yapıldı. Ayrıca Sanayi ve Ticaret Bakanlığı Sanayi Genel Müdürlüğü'nden araç tip onay belgeleri alınarak ihracat için gerekli şartlar elde edildi. Fabrikada 1990'dan 2006 yılına kadar her türlü ihtiyaca yönelik binlerce cip üretildi. 15 farklı türde arazi aracı üretilebiliyordu. Peki sonra ne oldu? 2006 yılında artık ihtiyaç yok denilerek fabrika kapatıldı.